Merhabalar Burhan Bey, programımıza hoş geldiniz. E, bugünkü programımızda e, Bolu ile ilgili sizden görüşlerinizi alacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şu anda Bolu'yla alakalı tarımsal olarak sorunlar nüksetmeye yavaş yavaş başladı. Neden başladı derseniz, şehir olarak artık batıya büyüyoruz. Üniversiteye doğru kaymaya çalışıyoruz. Gözlemledik, gözlemlediğim e, inşaat yapısına göre. Ama burada biz şöyle bir şey var. Bu AK Parti belediyeciliğinde bütün şehir, büyük şehir. Ya burada tamamen tarımı bitirmek demeyeyim de tamamen tarım arazilerini parselleyerekten belediyelerin gelirlerini katkı sağlamak amaçlarını gidiyorlar. Bizim köyümüzde şu anda tamamen e, iki bin yedi iki bin sekizlerde belediyeye dahil olduk. Belediye başkanı şöyle bir sözü vardı. E, burada kaç kişi, köyde kaç kişi ikametgah ediyorsa biz onun kişi sayısına göre İller Bankası'ndan para alacağız ve bu parayı da sizin köyünüze yatıracağız diye bir
Yatırım şey yatırım seçim vaadiydi.
seçim vaadiyle böyle belediyeye dahil ettiler bizi. Ama biz belediyeye dahil olduktan sonra su parası vermeye başladık. Altyapı parası vermeye başladık. Ondan sonra giderlerimiz arttı. Bundan kaynaklı olarak şimdi de e, bütün köyün içini ve köyün sınırlarında on sekiz uygulaması yapıldı. on sekiz uygulaması da çok insanlara dayatma olarak yapılıyor.
on sekiz uygulamasını açıklar mısınız?
on sekiz uygulaması burada on bin metrekare arazinin yüzde kırkını belediye alıyor. yüzde altmışını size parça parça şekilde bölerekten size tahsis ediyor. Bu da parselizasyon deniyor buna. Burada köydeki de uygulanan parselizasyonda insanlara yapılan şu, e, sizin arsanızda bana veriyor, bizim ars sizden de bize veriyor. İnsanların arsalarını birbirine e, değiş tokuş değil de işte aldıkları kadar veriyorlar.
Değiş tokuş eder gibi mi düşünüyorum?
Yani kepçeyle alıyorlar, iğneyle veriyorlar. İğneyle verdikleri arazileri de insanların birbirlerinin sahip oldukları tarladır, evdir, samanlıktır, ahırdır, bunlara dahil ediyorlar. İnsanları burada tamamen birbirlerine düşürmeye çalışıyorlar. Buna biz çok karşıyız. Ha, tamam on sekizdir, uygulanabilir.
Bu on sekiz uygulaması zorunlu mu yoksa kişinin tercihine kalmış bir şey mi?
Altyapı gelecektir.
Hani
Burada zorunlu değil. Şöyle bir şey. Bu e, iki binli yıllar, yani AK Parti ilk belediye başkanı belediye başkanlığına başlandığı zaman da on bir on iki tane köy belediyeye dahil oldu. Dahil olan köylerde Paşaköy'ü, Sok, Sandallar, oralar tamamen on sekize açıldı.
Şu anda Kasaplar Köyü açıldı. Şimdi Seyitköy açıldı, Karaköy açıldı. Ama bazı köy muhtarları istemediği için on sekiz uygulaması yapılmadı. Bizim burada da isteyen kişiler belediyeye dilekçeyle istediklerini beyan ettiler. Ve bu beyandan dolayı bizim köyümüzde artık tamamen on sekize açıldı. Şu anda herkes itiraz üstüne itiraz, itiraz üstüne itiraz dilekçesi veriyor. Ama artık girilmiş bir yol var. Dönüşü çok zor olacak gibi. İnsanlar şu anda artık e, kim benim arsama girmiş, kim benim tarlama girmiş, onların düşüncesine düştüler. Ve insanlar birbiriyle artık e, artık nasıl tarif, tarif edeyim size, ya bıçak bıçağa ya birbirlerine selam vermemeye, yani, yani birbirlerine şikayet için onlara yönelmeye başladılar.
En ufak en ufak açığını arıyor yani böyle şikayet etmek için, şey yapmak için.
Ya on sekiz yapılmasından ziyade buraya altyapı gelecek, doğalgaz gelecek, işte bunlar yapacaklar belediye olarak. Ama buraya on sekiz açıp hiçbir şekilde e, hemen gelip buraya yolunu açmıyorlar. Bekliyorlar, oturuyoruz, işte süreç bekliyor, süreç bekliyorlar. Bir kişinin dilekçe yazmasını bekliyorlar. Böylelikle on sekiz uygulamasını gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ama tamamen bu tarımsal üretimi bitiriyor ve bitirmeye de devam ediyor. Şu anda bizim bir tane parsel tarlamız vardı, yirmi bir bin metrekare. Bize oradan on üç bin metre, on üç bin metrekare parsel kaldı. Tamamıyla on sekize girdi.
Sizin arazilerinizin hepsi etkilendi mi peki bundan?
Şu anda yüzde yirmisi, yüzde otuzu etkilendi. Biz ekip biçmeye devam edeceğiz. Bu belediye gelip buraya taşları dökünceye kadar biz de ekip biçmeye, üretmeye devam edeceğiz. Çünkü üretmemiz lazım. Tarım ülkesiyiz. Ee, ben ilkokul yıllarımda coğrafya dersinde bize e, açıklamalarda öğretmenimiz söylerdi. Kendi kendine yetebilen yedi tarım ülkesinden biriyiz derdi.
Evet.
Ben bu kelimeyi duyunca çok şaşırmıştım ve aklımda çok büyük yer etmişti. Buna istinaden de üretime devam ediyoruz.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde okumakta olan ziraat mühendisi öğrencilerine ne tavsiyeniz olabilir? Mezun olduktan sonra nelerini geliştirmeleri veya neye yatırım yapmalılar? Tavsiyeniz nelerdir?
Ziraat mühendisleri öğrencileri olarak ve Abant İzzet Baysal Üniversitesi olarak e, ilk başta İzzet Baysal'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir üniversiteyi Bolu'ya kazandırdığı için rahmetli İzzet Baysal'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, üniversite öğrencilerine şöyle tavsiye etmek, bir şeyler de bulunmak istiyorum. Ee, arkadaşlar hani ziraat mühendisliği okurken her şeyi, bitkiyi, toprağı, üretilen ürünü çok merak edin, çok araştırın, çok deneme yanılma yöntemini uygulayın. Kesinlikle korkmayın. Ben şimdi bu işi yaparken yıldan yıla art, e, yılları tecrübesiyle yaşayaraktan, deneyerekten, Hep bir şeyler yaparaktan kendimi geliştirdim. Ama kağıt üzerinde ziraat mühendisliği değilim. Ama bir ziraat mühendisinin hani neler yapılabileceğini, neler ge- gerektiğini biliyorum. Bir de ben artık tarımsal olarak şöyle bir deneme yöntemi, deneme yanılma yöntemine gidiyorum. Bir tarlaya D A P gübresi uyguladıysam ertesi yıl başka bir ürün ekiyorum ve o D A P gübresindeki e, attığım gübreyi verimi ertesi yılda almaya çalışıyorum. Bir yılla kalmamaya çalışıyorum. Onda şöyle yapıyorum. D A P gübresini attığım esnada ertesi yıl ekeceğim ürünü ta- ilk önce planlamasını yapıyorum. Planlamasını yaptıktan sonra buraya D A P gübresi ataraktan kendi düşüncemle başka bir ürünü ekiyorum. Farklı bir gübre, gübre uygulaması yapıyorum. Bununla alakalı çok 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 şey verim aldım. İşte mısır yerlerinde mesela mısır tarlalarımızda buğday ekildikten sonra atılan gübrelerle çeşitlendirerekten e, farklı çeşitler farklı çeşit gübreler uygulayaraktan verimleri artırdım. E, tabii bu uygulamanız çok iyi olması lazım. Kiloyu tarladaki attığınız gübre kilosunu çok iyi düşürmeniz lazım. Ama benim demek istediğim ziraat mühendisi olarak arkadaşlar kesinlikle böyle ilaç mümessili falan olmayın. Araştırın. Hani tohumları geliştirin. Ee, yani şu İsrail'den tohum almayalım artık. Biz de kendi tohumlarımızı, kendi ee, nasıl diyorum, nasıl diyeyim, genetiğiyle değiştirilmiş olan, ya bunu hani siz de değiştirebilirsiniz ama insanlığın sağlığına zarar verecek şekilde değiştirmeyin.
Gene, genetiği değiştirilmiş olmalı.
Kesinlikle bunu göz ardı etmeyin. Çünkü bunu siz yarın, bugün yemezseniz ama yarın çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz, torbanız yer. Onun için ziraat mühendisi olarak hiçbir şeyden tedirgin olmayın. Tamamen araştırın. Toprakla haşır neşir olun. Kesinlikle topraktan ayırmayın. İlaç mümessili olursunuz. Meslek hastalığı olarak hemen gidersiniz. Neden derseniz çünkü ilacın içinde yaşıyorsunuz. Meslek hastalığı da ilacın içinde yaşadığınız için kısa sürede size bulaşır.
Kısa süre. Sizin sağlığınızı olumsuz etkiler.
Tabii ki sağlığınızda olumsuz etkiler. Yani üleşme, ben kesinlikle bir ziraat mühendisinin ilaç mümessili olarak işte firmalara ilaç satmasını istemiyorum. Çünkü ziraat mühendisliği çok önü açık bir meslek. Neden derseniz yani bulunduğunuz bölgenin mevsimi, toprak yapısı, insan yapısı, hav- eee, nasıl tarif edeyim? Ürettiğinizin ürünlerin yapısı, ona göre sürekli bir araştırma içinde bulunun. dört yıl okuduktan sonra tamam ben ziraat mühendisi oldum diyerekten gidip bir firmada işte ne bileyim bir ilaç firmasında falan kesinlikle çalışmayın. Çünkü bu ziraat mühendisliğinin o kadar önü açık ki.
Artık e, pandemide yaşadığımız bu gıda sıkıntısı gün geldikçe daha da çok artacak. Daha da çok değer kazanacak bu gıda sıkıntısı. Onun için üretmeye devam edeceğiz. Çünkü çok ziraat mühendisi, hani doktora çok ihtiyacımız var ama yemek içmek için de bu bitkilerin bakımı için de ziraat mühendisine daha çok ihtiyacımız var. Şu anda ziraat mühendisleri hani önceki yıllarda bir doktor olarak bakılıyormuştu. Şimdi e, bitki de bir canlı. Siz de bir ziraat mühendisi olarak o canlının, bitki canlısının doktorusunuz yani. Kesinlikle kendinizi araştırma olarak hiç durmayın. Sürekli araştırma yapın diyorum. Son e, son olarak da her bütün ziraat mühendislerine, Türkiye'de üretim yapan, Türkiye'de üretime destek sağlayan bütün ziraat mühendislerine, ziraat mühendisi okuyan öğrencilere teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ee, son olarak da programı kapatmadan önce Bolu ile ilgili bir görüşünüzü alalım. Genel olarak hani dışarıdan yabancı gelen bir Bolu'ya insana Bolu'yu nasıl tanıtırsınız? Nelere güzeldir Bolu'nun?
Bolu şöyle, e, dört saatte dört mevsimi yaşayabilirsiniz. Sabah güneş açar. Öğleden, e, öğleye doğru e, hava biraz soğur. Akşama doğru yağmura döner. Gece de kara döner. Hani dört dört saatte dört mevsimi yaşayabilirsiniz. Ben öyle söyleyeyim. Yani benim e, Bolu'ya gelip Bolu'yu ziyaret eden arkadaşlarım da öyle söylüyorlar. Hani biz diyor geldik, güneş vardı. Oturduk, yağmur başladı. Kalktık, kar başladı. Yani biz hani gelen arkadaşlarımdan olsun, e, işte ayaküstü konuşup tanıştığımız insanlardan olsun, Bolu'da hep şey derler. Yani e, Bolu Türkiye'nin cenneti derler. Ormanıyla işte e, sonra ne bileyim havasıyla, yani gölleriyle, Abant Gölü'yle, Yedi gölleriyle çok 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 güzel bir şehirde ikametgah ediyoruz bence.
Gölleri var. Abant Gölü.
Ben şöyle, ben Türkiye'nin her yerine gidiyorum. İş olarak, gezi olarak da gidiyorum. Kızılcahamam'dan sonra ben ağaç göremiyorum. Ee, İstanbul'da da trafikten başka bir hayat görmüyorum. Ama bir Bursa'yı çok seviyorum. İki Bolu'yu çok seviyorum. Bursa'da çok yeşil bir yer. Yani Bolu olarak Bursa'yla e, kıyaslar mısınız dersen.
Bursa Bolu'nun gelişmiş haline benziyor gibi.
Evet, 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 evet.
Daha büyük şehir.
Daha büyük şehir, daha yeşil bir şehir, daha gelişmiş bir şehir. Ee, yani Bolu yaşanacak bir yer ya, öyle söyleyeyim. Klimasız hayat yaşayabileceğiniz sayılı illerden bir tanesi.
Yani o zaman Bolu'nun da Bursa gibi bir şehir olması temennisiyle diyelim.
Evet, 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 evet. Bursa'nın da gibi tabii ki sanayiyle, ondan sonra tekstiliyle, turizmiyle. Yani burada sadece deniz
Bir de İstanbul, İstanbul Ankara arasını köprü görevi görüyor aslında.
köprü görevi görse de biz onun çok faydasını yaşayamıyoruz, alamıyoruz. Sa- e, ekonomik katkısını da alamıyoruz. Sadece insanlar otobandan geliyor, otobandan gidiyor. O kadar. Ama burada siyasilerin tabii daha çok önemli olma, e, önemi arz ediyorum ama siyasiler bu konuyla alakalı hiçbir şey yapmıyorlar. E, Ön ayak olup da bir yatırım yapmıyorlar Bolu'ya.
Ya bu D yüzün aslında bir önemi yok mu Bolu için?
D yüzün önemi yok. Şöyle yok. D yüz sadece geçiş akşam trafiği olan bir yer. Burada bütün belediye başkanlarına söylüyoruz. Diyoruz ki ya hani Bolu'dan herkes geçsin yani. Bolu'dan herkes uğrasın diyoruz. Ama bunlar onu düşünmüyorlar. Burada büyük bir rant sağlamaya çalışıyorlar. O rant da e, biliyorsunuz bu e, Kasaplar yolu üstünden e, Büyükberk, Çanşa köyleri oradan çevre yolu geçirmeye çalıştılar. Bunu da şu anda durdurdular. Neden durdurduklarını bilmiyorum. Durdukları da çok iyi oldu durdurdukları. Neden derseniz çünkü Bolu'nun kalbine bu yol bildiğiniz bıçak gibi saplanacaktı. Şu anda durduruldu. Durduranlardan Allah razı olsun. Çünkü karbondioksit salınımı E beşte otobanda varken bu karbondioksit salınımı Bolu'nun ciğerlerinin içinden geçireceklerdi. Durdur, bu yolu durduranlar için, yani kim bu yolu durdurmak için e, çaba sarf ettiyse çok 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 teşekkür ederim. Benden bu kadar bugünlük.
E, teşekkürler. E, Burhan Bey'e katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz tekrardan. E, bugün Bolu'nun merkez ilçesi Seyit Mahallesi'ndeydik. Kendisiyle röportajımızı gerçekleştirdik. Sorular sorduk. Bolu'nun gündemi, yaptığı meslek, eğitim hayatı, iş hayatı. Bunun gibi sorulara cevabımızı aldık. Videomuzu izleyip destek olduğunuz için teşekkür ederiz.
Şu villalardan sonrası bizim mesela. Biz satmadık. Ekiyoruz yani. Biz gene ekiyoruz. Ben şu şuradan göstereyim. Ben size orayı da göstereyim bakın. Yani hani ziraat mühendisiniz, bunu her yerde taşıyın. Bunu her yerde gösterin. Yani biz, ben belediye başkanına diyorum ki ya kom, belediye başkanı yani bu arazide şeye çıkalım diyorum ya. Ovaya çıkalım yani dışarıya, dağların kenarına çıkalım. O diyor ki nüfusta kadar diyor yönelirse diyor biz oraya gideriz diyor.
Ya tamam da bunlar gelip dağdan gelip bağdakini kovuyor. Ya biraz öyle değil mi?
Aynen öyle.
Yani burada tarla varsa tarlanın yanında villa yapıyorsun ve gübreden rahatsız oluyorsun. Öyle bir mantık olamaz ki.
Bak şurası, şurası bizim. Bak şu tarla yine bizim. Bak burası da ekiyoruz.
Bu yanlardaki evlerin sizle alakası yok herhalde.
Yok.
Peki oraya ev yapılırken sizden izin alıyorlar mı?
Hayır. Mesela şu ağaçların arkasındaki tarla yine bizim. Ekiyoruz mesela biz buraya da ekiyoruz.
Siz bu tarafta mısınız, bu tarafta mısınız?
Biz tam bu şeyin ortasındayız abi. Orta bloktayız.
Orta blok mu? Ortada blok var mı ya?
Evet.
Bina H harfi şeklinde.
Hı hı.
H'nin ortasındayız biz. Ortada yemekhane var. Yemekhanenin üst katı.
Mesela burası gitti işte.
Biz burayı komple görüyoruz mesela.
Burası gitti mesela bak.
Bu arazi.
Verimli tarım arazisi.
Bu ne binası?
Buraya okul yapıyorlar.
Abi tarlanın ortasında okul olur mu?
Şunlar senin abi. Yok benim, onlar başka bir arkadaşlar. Bak burası bize ait komple. Yeşil alan. Bakın bu yeşil alanı eken abim İstanbul'da elektrik elektrik mühendisi. Hiçbir ihtiyacı yok. Ama ama merakı var. İsteği var. Ekiyor.
Merak
Anladın mı? Bak şurası da bizim arpa ektik. Bak burası komple parsel oldu. Ama biz satmıyoruz, parçalamıyoruz, ekiyoruz yani. Devam ediyoruz.
güzel bir şey ya.
Abi peki şey yapma planınız var mı? Yani bunu böyle rantlaştırıp lanla, rantlaştırıp en sonunda satar mısınız?
Yok, satma düşüncemiz yok ya. Öyle bir satma düşüncemiz yok. Ya biz şu anda biz hani bu inşaat, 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 inşaat bu insanlar ne yiyecek bilmiyorum. Ee, biz tamamen ekme taraftarıyız.
İyi.
Hani biz hani kazansa da kazanma, kazanmasa da biz tamamen ekme taraftarıyız. Biz ekiyoruz. Şimdi bakın gidelim, şurada bir köy merası var, tamam mı? Meraya bakalım. Ee, merayı tamamen inşaata açtılar. Meranın tabanı da çürük. Bir kat yapıyorlar.
Yani bir, birkaç yapacağını hiç yapma daha iyi.
Aynen öyle.
Abi biz buradan gelmiştik aşağılara.
Burası bakın komple köyün merasıydı.
Bu demin dediğin arazi mi?
Yok değil. Burası bakın komple köyün merası. Burası tamamıyla bak, burası böyle komple meraydı. Burayı e, imara açtılar. Tabanı çürük zaten buranın. Çok çürük bir tabanı var. Bir kat, iki kat, hep bir kat, iki kat inşaat yaptırdılar buraya.
Valilik mi açtı, belediye mi?
Belediye açtı. Köyler belediyeye dahil olunca. Bu yüzden burada şu anda hayvancılık tamamen bitmiş durumda. Zaten insanlar burada birbirlerini şikayet ediyorlar.
İşte senin hayvanın pisliği kokuyor, gübresi kokuyor. O yüzden hiç burada hayvancılıkla alakalı bir ibare kalmadı gibi bir şey. Şurada bizim şurada bizim köylümüz var.
Yakınlaşır abi.
Onun da mesela evin önünden yolu açtılar. Çok e, sayıda büyükbaşı vardı. O da bırakmak üzere. İşte iki, üç, dört tane oğlu var. Oğlu birisi işe girdi.
Ama yani köy yerinde hayvanın kokusu veya pis olması normal bir şey yani bu. Tarım tarımla uğraşıyor.
Artık insanlar onu çekemiyor. Birbiriyle hep birbirlerini şikayet ediyorlar. Şu anda bakın burası komple e, okul projesiyle alakalı açıldı burası. Aile işte tam olarak kurum adını bilemeyeceğim ama buranın tabanı da çok aşırı çürük bir taban var. Bakın e, şöyle söyleyeyim. Yani burada on metreden on beş metreden su çıkıyor. Su çıktığı için de bakın dikkat ediyorsanız zaten inşaattan da görüyorsunuz. Koca koca perde perde kirişler yapmışlar. Çok çürük bir zemin olduğu için boşu boşuna ziyan ettiler araziyi de. Ya bunu sağlam bir dağın başına yapabilirlerdi. Yani uzun süreli bir yatırım olabilirdi ama burada yaptıkları yatırım bence tamamen işte araziyi bol bulmuşlar. Bir kat, bir kat, bir kat, iki kat proje yaptılar. Ama taban olarak çok çürük. Bilmiyorum tabii ileride ne olur ne gider. Nasıl gelişir. Biz görür müyüz, görmez miyiz bilmiyoruz. Yani bizim çocuklarımız hani biz yapıyoruz bu işleri ama artık bu tarımı yapacak kimse bulamayacaklar.
Kötü olmuş yani.
Çok kötü oldu. Burası tam bildiğiniz köyün merasıydı.
Yani köyün şeysini değiştiriyor. Ne derler? Ee, ismi aklıma gelmiyor şu an o kelimenin de. Şeysi işte aurasını mı neyin derler.
Aynen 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 aynen. Köy bütün şeklini hemen her şeyi değişti.
Yani şehirleşmeye, betonlaşmaya doğru gitmesi.
Aynen öyle. Aynen. Gelin gidelim şimdi ben size şeyi de göstereyim. Dere kenarına.
Normalde geçen sene bu mevsimde kar yağmıştı abi buralara. Bu sene herhalde
Evet yağmıştı.
O hiç zarar verdi mi size?
geç mi yağacak?
Ee, e, geçen yıl geç, biraz daha geç kar yağmıştı. İlk başta böyle az bir kar yağmıştı ama sonradan çok az bir kar yağmıştı. Şu anda e, Bolu'da şöyle bir sıkıntı var. İşte e, yayla turizmi var. Köylerde yaylaya çıkma turizmi var. İnsanlar işte yaz aylarında ineklerini otlatmak için yaylalara çıkıyor.
Kış aylarında da iniyorlar. Şu anda bu yaylalarda aşırı bir göl yapıldı. En büyük göl de Taşlı Yayla Göleti oldu. Çok yüzeysel alanı çok büyük bir e, göl oldu. Bu gölden yapay bir göl.
Yapay mı?
Önüne sadece set, set yapılaraktan yapıldı. Bundan kaynaklı olarak da gece ile gündüz sıcaklıklar arasındaki fark çok aşırı oldu. Bundan kaynaklı olarak şu anda bizim bütün yaptığımız buğday, patates, mısır, ondan sonra bütün ürünlerde hastalıklar nüksetmeye başladı. Biz önceden sadece buğdayda ot ilacı atardık, bir de biçerdik. Şu anda dört sefer beş sefer biz pas ilacı atıyoruz. Sürekli hastalık geliyor. Patateslerde mildiyo hastalığı. Türkiye genelinde başladı bu mildiyo hastalığı. Çok verimi etkiliyor. Bu mildiyo hastalığı da çok sıkıntı yaşatıyor burada çiftçilere. İlk başta biz yakalandık bu hastalığa. Hiç bir şey bilemedik. Hiçbir şey çıkaramadık. Sadece gece ile gündüz sıcaklığı arasındaki farktan bu sorunu oluştuğunu anladık. Ona göre şu anda biz artık patateslere de ilaç atmaya başladık. Yani sökünceye kadar artık ilaç atıyoruz. Bütün e, patatestir, buğdayı biçinceye kadar ilaç atıyoruz. Bundan kaynaklı olarak yani bu göllerdir, bilinçsiz yapılan göllerdir. Bu çok etkiledi Bolu. Tarımını tamamen etkiledi. Gece sıcaklığı, gündüz sıcaklığı arasındaki farkı etkiledi. Şu anda Kasım'da, Aralık'ta kar olan şehirde yaz gibi bir hava yaşıyoruz.
Mevsimsel değişiklik.
Evet.